Teşekkürlerimizi sunarız. Ayrıca el emeği göz nuru dökerek sergimizdeki ürünlerin ortaya çıkmasında zaman harcayan
Bugün burada Halk Eğitim Merkezimizde bir yıl boyunca büyük emek ve özveri ile çalışarak ortaya koyduğumuz eserleri sergilemek üzere toplanmış bulunmaktayız. Sene sonu sergimizin açılışına hoş geldiniz. Hayat boyu öğrenme içerisinde olduğumuz ve sürekli değişim, gelişim gösteren bilgi çağına insanların uyum sağlamaları ve hayatlarını daha iyi yönetebilmeleri için ekonomik ve sosyal yaşama aktif bir şekilde katılmalarına imkan sağlamaktadır. Haziran ayının ilk haftası hayat boyu öğrenme haftası olarak belirlenmiş olup bu hafta içerisinde Halk Eğitimi Merkezi olarak kurslarımıza verilen eğitimler sonunda Hayat Boyu Öğrenme Haftası adından da anlaşılacağı üzere öğrenmenin bir ömür boyu sürdüğünü, öğrenmenin belli bir yaşının olmadığını ifade etmektedir. Halk Eğitim Merkezimizde geleneksel el sanatları, mefruşat, giyim, Türk mutfağı, takı tasarımı, spor, kültür ve müzik gibi birçok alanda kurslar düzenledik. Son bir yılda kurumumuz tarafından üç yüz elli sekiz kurs açılmış olup bu kurslarımızdan altı bin yedi yüz doksan bir kursiyerimiz faydalanmıştır. Bu kurslar sadece bilgi ve beceri kazandırmakla kalmayıp aynı zamanda toplumsal dayanışma ve birlikte üretme kültürümüzü de pekiştirmektedir. Her bir kursiyerimiz yeteneklerini keşfederek ve geliştirerek kendi hikayelerini sanata dönüştürdüler. Geleneksel el sanatları kurslarımızda geçmişimizin değerlerini geleceğe taşırken mefruşat ve giyim kurslarımızda modern tasarımlarla buluşturduk. Türk mutfağı kurslarımızda lezzetli tarifler hazırlayarak kültürel mirasımızı yaşattık. Takı tasarımı kurslarımızda hayal gücümüzü ve el becerimizi birleştirerek birbirinden özgün tasarımlar ortaya çıkardık. Spor kurslarımızda sağlıklı bir yaşam için gerekli alışkanlıkları edinirken, kültür ve müzik kurslarımızda ise sanatı ve müziği hayatımızın bir parçası haline getirdik. Bu süreçte bilgi ve becerilerin gelişmesinde önemli katkılar sunan, emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Kurslarını başarıyla tamamlayan ve kurslarına devam eden kursiyerlerimizi tebrik ediyorum. Hep birlikte ortaya koyduğumuz bu çalışmalar ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğumuzu ve birlikte neler başarabileceğimizi bir kez daha gözler önüne serdi. Sergimizin açılışını yaparken tüm katılımcıları bu güzel eserleri daha yakından incelemeye davet ediyorum. Bu sergi sadece bir yılın emeği değil, aynı zamanda geleceğe dair umutlarımızı ve hayallerimizi de yansıtıyor.
Yıl olduğu gibi bu senede kursiyerlerimizin, kurs hocalarımızın bir yıllık emeği, çabasının ürünü olan el emeği, göz nuru ürünleri birazdan göreceğiz. Müdürümüz bahsetti. Bu sene üç yüz elli sekiz tane kurs açmışız farklı alanlarda. Yaklaşık altı bin yedi yüz tane kursiyerimiz burada öğretim görmüş. Tabi bunun yanında Büyükşehir'imize bağlı KOME'miz var. Onların da yine ciddi manada hizmet verdiği vatandaşlarımız var. Yine Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'na bağlı ADEM'imiz var. Topladığımızda neredeyse Beyşehir nüfusunun onda birine her sene hizmet veriyoruz. İnşallah e, tabii çok güzel ürünler ortaya çıkıyor. Önümüzdeki dönemde de bu kurslarımızın hem sayısını hem niteliğini zenginleştirerek devam edeceğiz. Burada amaç vatandaşlarımızın e, kabiliyetlerini ortaya çıkarmak, yeni kabiliyetler kazandırmak ve ekonomik, bunu ekonomik olarak bir kazanca çevirmektir.
Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Unuttun mu beni? Dün yine seni andım. Gözlerim doldu.
Kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
De aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Sayenizde Allah razı olsun. Emeklerinize sağlık.
Ellerine sağlık. Sağ olun.
İnşallah.